La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin ayeti delilince Yunus Aleyhisselam'ı balığın karnından kurtardığın gibi ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, depremde göçük altında bekleyen kardeşlerim var ya Rabbi. Ya Rabbi sen onları Yunus Aleyhisselam'ı balığın karnından kurtardığın gibi en kısa zamanda kurtar ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, yaraları sarmak üzere o, o, o topraklarda canla başla çalışan kardeşlerim var ya Rabbi. Sen onlara güç kuvvet nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ülkemizi, devletimizi, milletimizi, birliğimizi, dirliğimizi daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizler günahkarız. Ya Rabbi bizler aciziz. Ya Rabbi günahımıza bakıp da bizi cezalandırma. Üzerimizdeki afatları, depremleri ya Rabbi. Üzerimizdeki bela ve musibetleri kaldır ya Rabbi. İki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Nesillerimizden bizlere nasıl ki ecdadımıza, annemize, babamıza, ecdadımıza dua etmeyi bu mübarek topraklardan nasip eyledin. Bizlerin nesillerinden gelenlerin ayaklarını da bu mübarek topraklardan kesme ya Rabbi. En kısa zamanda bu mübarek topraklara nasip eyle. Amel defterimizi kapattırmayacak. Rabbi calni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua ayeti delilince ya Rabbi dua eden salih evlatlar nesil nasip eyle ya Rabbi. Kıyamete kadar gelecek olan neslimize ya Rabbi dünya darlığı gösterme, ahiret darlığı gösterme. Bizi ateşin azabından koru ya Rabbi. İki cihanda aziz eyle.
Ya çantanı koyayım. Tut, acı tut ver.
Resulün Necim hürmetine, kitabın Kur'an hürmetine, rızana açılan eller hürmetine, şurada bulunan kulların içinde mutlaka bir sevdiğin kulun vardır ya Rabbi, o kulunun hürmetine dualarımızı kabul eyle. Zembimizi mağfur eyle, günahlarımızı affeyle. Kabe-i Muazzama hürmetine, Hacerül Esved hürmetine, Bab-ı Zemzem hürmetine, Safa Merve hürmetine, Hicri İsmail hürmetine, seni sevenler hürmetine, Yasin-i Şerif hürmetine, Ayetel Kürsi hürmetine dualarımızı kabul eyle, zembimizi mağfur eyle. Müslümanlar bunaldı, Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. El Fatiha.